Karaciğer nakli yaptıktan sonra taburcu ederken hastalara sosyal yaşamları için hem de ilaç eğitimleri açısından ayrıntılı bir eğitim veriyoruz. Nelere dikkat edecekler, yeme, içme, hangi ortamlarda bulunup bulunmayacaklarıyla ilgili ayrıntılı bilgileri veriyoruz zaten eğitim şeklinde onlara, ama genel olarak zaten biz bu ameliyatları hasta olan kişileri sağlığına kavuşturup sosyal hayata yeniden kavuşturmak tabii ki buradaki temel amaçlardan bir tanesi. Çok aşırı bir kısıtlama yapmıyoruz. Özellikle belli bir riskli aşamayı geçtikten sonra kişiler normal iş hayatlarına ve sosyal hayatlarına dönebilirler. Tabii normal bir kişiye göre enfeksiyonlara bir miktar daha açık hale gelecek karaciğer nakilli olan hastalar. Onun için de mümkün olduğu kadar çok kalabalık ortamlarda, kapalı ortamlarda, kalabalık olan ortamlarda uzun süre kalmamalarını tavsiye ediyoruz. Ya da bildikleri hasta olan kişilerle aynı ortamlarda yine çok uzun süre yan yana kalmamalarını tavsiye ediyoruz. Onun haricinde yeme içme ile ilgili herhangi bir kısıtlamamız olmuyor genellikle hastalarla ilgili. İçme derken tabii ki sigara ve alkol kullanmalarını mümkün olduğu kadar istemiyoruz hastaların. Onun haricinde herhangi bir yeme kısıtlamamız olmuyor ama yine normal sağlıklı bir insan ne yiyip içiyorsa, yani sağlıklı olabilmek için o gibi diyetlere yine dikkat etmelerini istiyoruz. Tabii en önemli şeylerden bir tanesi nakil için verdiğimiz ilaçlar. O ilaçlara hastaların gerçekten su gibi ihtiyaçları var. O ilaçları doktorun tarif ettiği şekilde düzenli bir şekilde kullanmalarını istiyoruz. Herhangi bir aksama durumunda, çünkü vücut o takılan organı, yani karaciğeri reddeder. Onun için de ilaçlarını azami bir şekilde dikkat etmeleri gerekiyor hastaların. Zaten sürekli kontrollere çağırıyoruz hastaları. O kontrol esnasında da yine yaşam şekliyle ilgili herhangi bir sorunları olduklarında ya da soruları olduğu durumlarda bunlara da yine her zaman ayrıntılı bir şekilde cevap vermeye çalışıyoruz.